Selamlar değerli öğretmenler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2023 KPSS 20.000 öğretmen ataması mülakat ders tasarlama, ders kurgulama kısmı nasıl olabilir diye arkadaşlar bu konu hakkında bir video hazırlamaya uygun bulduk. Aslında değerli arkadaşlar ben bu videoyu daha önce çekmiştim. Ama ses sorunu yaşadım sürekli. Birkaç kere çektiğim halde en son çektiğimi yüklediğimde yine yüklenmiş halde ses sıkıntısı vardı. Bu uygulamayı değiştirdim arkadaşlar. Başka bir uygulamaya geçtim. Bugün sizlerle beraber bir ders tasarlama, kurgulama kısmı nasıl yapılabilir diye onu arkadaşlar konuşacağız. Öncelikle şunu belirteyim değerli arkadaşlar. Bizler burada din kültürü ve ahlak bilgisi 8. sınıf 2. ünite 4. kazanımı ele alacağız. Bu konu üzerinden yani bu kurgulama yapacağız. Değerli öğretmenlerim, sizler mülakata gittiğinizde mülakatta alan dersiyle ilgili, yani hangi branşınız hangisi ise o branşla ilgili bir soru gelecek. Tabi bundan önce iki soru daha var. Eğitim bilimleri sorusu ve genel kültür sorusu. Bu soruları ya da herhangi bir soruyu, yani bunları cevaplamadan da bu soruyu cevaplayabilirsiniz. Bu soruları cevapladıktan sonra genelde alan sorusu cevaplanır diye düşünüyoruz arkadaşlar biz. Ve alan sorusu nasıl cevaplanacak ona bakacağız. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı bizden ders sırasında dersi tasarlamamızı, kurgulamamızı istiyor. Yani bir ders anlatımı istemiyor. Dersi kurgulayın diyor. Peki biz dersi neye göre kurgulayacağız? Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı Gagne'nin öğretim etkinlikler öğeleri modeli var. Bu modele göre dersi kurgulamanızı istiyor arkadaşlar. Burada işte dikkat çekme, hedeften haberdar etme, önceki öğrenmelerle ilişkilendirme. Bu arkadaşlar 3 kısım dersin giriş kısmı oluyor. Artık burada hani 3 kısımda şunlar dersin gelişme ve sonuç bölümü şeklinde arkadaşlar. Burada işte dikkat çekmede işte motivasyonunu sağlama. İşte bir hikaye anlatılabilir, fıkra anlatma, bilmece, sorma, farklı bir kıyafetle ya da ses tonuyla derse girme vesaire vesaire. Yani nasıl öğrenciyi o gün o derse çekersin, nasıl motivasyonunu harekete geçirirsin. Bundan daha sonra hedeften haberdar edip güdülemeyi sağlama, yani hedefi belirtme arkadaşlar. Ve öğrencilerin daha önce öğrendiği şeylerle bunları ilişkilendirme vesaire. Bu şekilde devam ediyor değerli öğretmenlerim. Şurası gelişme bölümü arkadaşlar. Ve en sonda sonuç bölümü arkadaşlar. Burada bu şekilde dersi Milli Eğitim Bakanlığı kurgulamanızı istiyor arkadaşlar. Ben de bu kurguya uygun bir anlatım yapmayı uygun gördüm arkadaşlar. Bakın bu direkt Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ne arkadaşlar? Mülakat rehberi ve mülakat rehberinde şunu diyor.
Diyor ki öğretim süreci tasarımınızı, yani tasarımdan bahsediyor ve kurgunuzu açıklarken, yani bir ders anlatımı yok diye anlıyoruz bu maddeden. Bunun direkt ekran görüntüsünü aldım arkadaşlar. Açıklarken 1 diyor dikkat çekme, 2 hedeften haberdar etme, 3 işte ön koşul öğrenmeli hatırlatma vesaire. Aynı bizim bu, hemen geri gelelim. Buradakinin aynısı arkadaşlar. Buna göre dersi ne yap diyor? Açıkla diyor ve bu sürede teknolojilerine faydalan diyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bizden Gagne'nin öğretim eğitim modellerine, etkinlikleri modellerine uygun bir ders anlatmamızı, ders tasarlamamızı, kurgulamamızı istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz de bu videoda kazanım, yani artık kazanım diyemiyoruz, öğrenme çıktısı diyoruz yeni müfredatla beraber. 8. sınıf 2. ünite din kültürü ve ahlak bilgisi 4. kazanım ne diyor? Diyor ki Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın, Şuayb diye bir peygamber var arkadaşlar, hayatını ana hatlarıyla tanır diyor. Şimdi ne yapması lazım? Bu konuda diyor ne yap? Öğrenciye bunu artık anlat. Nasıl anlatırsın, nasıl kurgularsın diyor. Alt kazanım bize ne diyor arkadaşlar? Diyor ki Şuayb Aleyhisselam'ın ölçüde ve tartıda hile yapmama konusunu ortaya koyduğu duyarlılıkla ilgili Kur'an-ı Kerim'den örneklere yer verilir. Tamam. Başka diyor ki sahih kaynaklarda yer alan rivayetler ışığında ayrıntıya girilmeden ve öğrenci düzeyine uygun bir şekilde bu dersi anlatmamızı istiyor Milli Eğitim Bakanlığı bizden. Nerede? Okullarda. Bugün biz ne yapacağız? Bu dersi tasarlayacağız. Ben hocam okulda öğretmen olsam bu kazanımı, şu kısmı nasıl anlatacağım öğrenciye? Buraya bakacağız. Şimdi arkadaşlar içeri girdiğiniz zaman öncelikle işte ders planı var. İşte yöntem ve teknikler var, temel beceriler falan filan var. Bunlar çok arkadaşlar önemli değil diye düşünüyorum ben. Hani burada örnek verme, günlük yaşamla ilişkilendirme gibi yöntem ve teknikleri kullanabilirsiniz. Temel becerileri kullanabilirsiniz. İşte Kur'an mealini kullanma vesaire. İşte burada kazandıracağımız değerleri söyleyebilirsiniz. Bunlar neymiş? Cesaret, adalet, ölçülük, samimiyet, işte bağımsızlık, paylaşımcı olmak. Yani ders planında ben bunları işleyeceğim. İşte yöntem ve tekniğimle örnek verme, günlük yaşamla ilişkilendirme, bunu kullanacağım diyeceksiniz. Temel becerilerinde de işte çocuğa Kur'an-ı Kerim mealini kullanma, araştırma ve eleştirel düşünmeyi öğreteceğim. İşte başka değerlerimle cesaret, adalet, ölçülük, işte ölçülük, paylaşımlık, samimiyet vesaire. Dersin araç ve gereçleri, ders kitabı, Kur'an-ı Kerim meali, peygamberler tarihi, işte tahta vesaire. Bunları söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bununla ders planını işledim. Kullanacağım şeyler ders planı içinde bunlar diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani öğrenciye bunlarla yapacağım ve şunları kazandırmayı hedefliyorum bu ünite üzerinde.
Evet arkadaşlar, konumuz neydi? Şuayb Aleyhisselam'ın hayatını ne yapar? Ana hatlarıyla bilir demiştik. Bir neydi? Dikkat çekme. Değerli arkadaşlar, ne yaparsınız mesela? Şimdi burada işleyeceğimiz konu ne? İşte tartıda ve hilede hata yapan, yanlış yapan, hile yapan, tartıda ve ölçüde özür dilerim, hile yapan insanların düştüğü durumu bahsediyor. Mesela ne yaparsınız? Bir tartıyla, kefeli bir tartıyla derse gittiğinizi düşünün. Çocuklar dikkat edecek. Hocam o ne? Aa, hocam o ne? Nerede, bu ders ne yapacağız? Ya da bir taksimetreyle ya da buna benzer bir fotoğrafla derse gittiğinizi düşünün. Mesela bunun şu fotoğrafın arkadaşlar çıktısını alın mesela renkli bir şekilde. Getirin sınıfın ne yaptın? Tahtasını astın. Yani bunu mesela mülakatta söyleyebilirsin bu gelirse. Hocam işte ben dikkat çekme amacıyla ne yaparım? Derse kefeli bir tartının resmini renkli çıkarırım ve tahtaya asarım. Çocuklar derim bu ne anlam ifade ediyor? Çocuklar burada fikirlerini söyleyecek. Biz tahtaya yazacağız bunları. Bu ne? Beyin fırtınası. Aynı zamanda beyin fırtınasını kullanmış oldum. Ya da bu neyi işte gösteriyor? Taksimetre. Neyi? İşte taksiyi gösteriyor. Niye? Takside bir ölçü var. İşte şoförler bu ölçüye uyuyor mu, uymuyor mu? Daha önce taksi durumunda işte başına şunlar bunlar gelen var mı? Derse böyle bir şeyle girdiğimiz zaman haliyle öğrencinin dikkatini çekmiş oluruz arkadaşlar. Ve öğrencilere bazı sorular sorarak işte bu ne anlam ifade ediyor? İşte hocam adalet demek, şu demek, bu demek vesaire diye. Daha sonra hedeften haberdar etmek. Yani ne derim arkadaşlar, bugün bir peygamber tanıyorum. Konumuz Şuayb Aleyhisselam. Bu peygamber kıssasında ölçü ve tartıda hile yapan insanlar ve Şuayb Aleyhisselam'ın bu insanlarla ilişkisini arkadaşlar bugün işleyeceğiz. İşte bu şekilde hedeften haberdar edebilirsin çocukları. Daha sonra önceki öğrenmelerle ilişkilendirme. İşte mesela biz önceki kısımlarda, önceki derslerde ne yapmıştık? Hem peygamberin hayatlarını işlemiştik. Musa Aleyhisselam'ı işlemiştik. Önceki senelerde yine İsa Aleyhisselam'ı işlemiştik. Davut Aleyhisselam'ı, Süleyman Aleyhisselam'ı işlemiştik arkadaşlar. Bugün de ne yapıyoruz işte? Hazreti Şuayb'i işliyoruz ve biz yine 8. sınıf 1. ünitede arkadaşlar Hazreti Musa'yı görmüştük, işlemiştik. Hazreti Musa konusunu işlerken Hazreti Şuayb'e değinmiştik. Çünkü niye? Hazreti Musa bir dönem Medyen'e gitmişti ve Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarından biriyle evlenmişti. Ne yaptık? Önceki öğrenmelerle ilişkilendirip Şuayb Aleyhisselam hakkında bilgi verdik. Sonra burada Şuayb Aleyhisselam'ın işte adaletten, dürüstlükten ya da işte bunlarla ilgili daha önceki derslerde, atıyorum sosyal bilgi dersinde böyle bir şey yaptınız mı? Hak, hukuk, adalet, bunlarla ilgili hiç başınıza bir olay geldi mi deyip önceki öğrendiği şeylere çocuğu ne yapabiliriz? Artık dersle ilişkilendirebiliriz ve derse başlayabiliriz. Ne yaptık? Derse bir giriş yaptık arkadaşlar.
Yani sizler bunu mülakat komisyonunda bu şekilde anlatabilirsiniz. Değerli öğretmenlerim işte ya da değerli komisyon üyeleri, ben bu konuyu işlerken işte sınıfa bir kefeli teraziyle gelirim ya da bunun fotoğrafıyla gelirim. Bunu tahtayı asarım. Çocuklara bu ne anlam ifade ediyor diye sorarım. Çocukların verdikleri cevapları tahtaya yazarım. Bu bir beyin fırtınasıdır. Çocuklar burada genelde adalet, doğruluk, dürüstlükten bahsedeceklerdir dersin. Sonra işte hedeften haberdar ederim bunu. Ederken de işte şunlara dikkat edelim şeklinde. Bu şekilde aşama aşama dersi kafanızda arkadaşlar. Zaten elinize bir kağıt veriyorlar ve onu planlayabiliyorsunuz. Bir yandan da o kağıda da bakarak arkadaşlar bu şekilde planlayabilirsiniz. Önceki öğrenmelerle ilişkilendirdik bu konuyu. Sonra içeriği sunma. Artık ne yaparız arkadaşlar? Metin, kitap, ders kitabının ilgili kısmının öğrencilere sesli ve dönüşümlü olarak oğlum sen oku, kızım sen oku şeklinde ne yaparız? Arkadaşlar bunu artık öğrencilere okuturuz. Çocuklara burada artık sorular sorup cevaplar alabiliriz. Ya da zaman zaman durdurabiliriz arkadaşlar. Çocuk bir kısmını okudu mesela. İşte durdurduk. Mesela neydi? Şuayb Aleyhisselam Medyen ve Eyke halkına peygamber göndermişti işte. Hatibul Enbiya'dır. Yani sesi, hitabeti güçlüdür. İşte putperest bir kavim olan Medyen ve Eyke halkına gönderilmiş. İşte Medyen nerede? Hicaz'ın kuzeybatısından başlayıp Kızıldeniz'in doğu sahiline ve Filistin'e kadar uzanan bölgeye verilen isim Medyen'miş. Yine Eyke'de arkadaşlar Medyen'e yakın bir bölgeymiş. Ne yaptık? Sesli bir şekilde okuduk. Artık içeriği sunduk. İçerik neydi işte? Şuayb Aleyhisselam'ın Medyen ve Eyke diye kavimleri var. Bu kavimler ölçüde ve tartıda hile yapıyorlar. İnsanları kandırıyorlar. Yani bundan bahsedeceğiz ve kandırmanın, hile yapmanın, ölçüde, tartıda, terazide hile yapmanın kötü olduğundan bahsedeceğiz. Bunu yapan insanların iyi insanlar olmadığını, insanları aldattığını, yanlış yaptığını, hata yaptığını bir bir vurgulayarak öğrencinin de bu hatalarını hayatında yapmasını engellemek isteyeceğiz. Asıl amacımız bu. Ve burada hani bunu verdikten sonra TRT Diyanet'te yayınlanan Kumdan Kıssalar, Şuayb Aleyhisselam'ın videolarını öğrencilere kısa kısa izletebilip ve öğrenciye şunu diyebiliriz. Bu kıssadan ders çıkar işte. Burada insanlar ne yapmış? Bak hata yapmış. Allah onlara peygamber göndermiş insanları uyarsın diye. Bu peygamber insanları uyarmış. Ey halkım bakın bunu yapmayın demiş ama bu insanlar bu ölçüde tartıda hile yapmaya devam etmiş arkadaşlar. Yine öğrencilerin hayatında buradan dönütler isteyebiliriz. İçeriği sunarken. Sonra rehberlik yapma kılavuz diyor. Burada öğrencilerden yaşadığı bir konuyu isteyebiliriz. Hani sizin hiç manavda, pazarda, terzi, taksici, lokantada başınıza böyle bir iş geldi mi?
Artık öğrencilere burada kendilerinin bu olayı anlamasını, özümsemesini ve örnek vermesini isteyebilir. Mesela ben böyle yapıyorum arkadaşlar. İşte diyorum hiç başınıza geldi mi? Hocam parmak kaldırıyor. İşte ben taksiye bindim. Taksici beni dolandırdı. İşte şuraya gittim, pazarcı bana şöyle yaptı vesaire. Hayatıyla bunu ilişkilendirip ya da mesela bazıları itiraf ediyor. Hocam diyor ben yazın çalışıyordum diyor. İşte baktım diyor müşteri şöyleydi diyor. Bunu yaptım diyor mesela. İşte hani oğlum bak bir daha bunu yapma. Bu hata, bu yanlış. Bak işte Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi yapmış bunu. Yani sen de yapma bunu. Bu yanlış. Allah bunu istemiyor. Hem bir değerler eğitimi hem de bunu dinle bağlaştırma şeklinde arkadaşlar. Çocuğa ne yapıyoruz? Anlatıyoruz. Tabii sizler burada bunu mülakat komisyonuna arkadaşlar anlatmanız gerekiyor. Sonra performansı ortaya çıkarma. Çocuk bu konuyu özümseyebilmiş mi? Anlayabilmiş mi? Artık analiz, sentez yapabiliyor mu? Ne yapacağız? Test dağıtabiliriz. Test dağıtıp hani oğlum bir çöz bakalım, hani anlamış mısın konuyu? İşte burada bir test kurgularız yukarıda. Ne yaparız? Bir kişi burada hata yapıyordur. Bu hangi hata yapmış? İşte adalete uymamıştır vesaire gibisinden. Hak yemiştir vesaire gibi. Ya da bir anı yazmasını isteyebiliriz. Senin böyle bir anın var mı? Bir yaz bakayım. Ya da örneklerden hangilerinin uygun olmadığını bul. Yukarıda bir metin veririz. Mesela ne diyor? Şuayb Aleyhisselam'ın hayatıyla ilgili bir metni tahtaya yansıt diyor. Boş bırakılan yerlere uygun kelimeyi bulmasını öğrenciden iste. Hocam ben böyle bir etkinlik yapabilirim. Mülakat komisyonunda bunu söyleyebilirsiniz. İşte aşağıda Şuayb Aleyhisselam'la ilgili ayetler yer almaktadır. Bu ayetlerdeki temel ilkelerin neler olduğunu tespit edip maddeler halinde yazın. Çocuklara A4 kağıdı dağıttım mesela. Bunlar ne artık performansı ortaya çıkarma. Hocam ben dersimde bunları yapabilirim. Yani test dağıtabilirim, anı yazmasını isteyebilirim, tahtaya bir metin yansıtırım. Bu metinden uygun kelimeleri uygun yere yerleştirmesini isterim. Ya da Şuayb Aleyhisselam'la ilgili Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetleri bulurum. Bu ayetleri A4 kağıdına yazarım. A4 kağıdında boşluklar bırakırım ve derim ki bu ayetlerdeki temel ilkeler neler? Bunların maddeler halinde yaz. Öğrenci ne yaptı artık performansı ortaya çıkarıyor burada arkadaşlar. Yani tek tek bunları mülakat komisyonunda söyleyebilirsiniz. Başka dönüş sağlama işte. Bu dönüş sonucunda öğrenci doğru cevaplayabiliyor mu? Yanlış mı yapıyor? Eksik yönleri neler? Güçlü yönleri neler? Bunları anlarım ve eksik yönleri varsa bunları tamamlamaya çalışırım değerli arkadaşlar. Ve performansı değerlendirme, artık öğrencinin konuyu anlamadığını öğretmen burada bir şekilde değerlendiriyor arkadaşlar. Sonra öğrencilerin kalıcılığını sağlama ve transferi güçlendirme. Burada çocuklara ödev verilebilir. Bu konuyla ilgili test çözülebilir. Bu konuyla ilgili şu videoyu çek diyebilir. Ya da yukarıdaki ayetlere göre Şuayb Aleyhisselam'ın Eyke halkını hangi konularda uyarmıştır? Arkadaşınla bunu konuş, bir metin haline getir. Bununla ilgili bir diyalog yap. Bununla ilgili bir şiir yaz, şarkı yaz. Öğrencilere bunlar söylenebilir arkadaşlar. Bu şekilde hani ders kurgulama, ders tasarımı hocam nasıl olacak derseniz bu şekilde, yani sınıfa girdiniz ne yaparsınız diye soruyor kısaca Milli Eğitim Bakanlığı sizde. İşte adım adım arkadaşlar şuradaki maddelere göre hemen geri gelelim biraz.
Şuradaki maddelere göre arkadaşlar ne yaparsınız artık? Giriş, gelişme ve sonuç. Sonuç kısmı biraz daha az gibi arkadaşlar. Önemli olan burada hani öğrenciye bunu anlatabilmek. İçeriği sunma konusunu arttırabilirsiniz. Biz burada biraz kısa gittik mesela. Şurada artık içeriği sun diyor mesela. Evet, burada örnek artık konuyu siz de kendiniz anlatabilirsiniz. Hocam işte ben kalemi elime alırım. Tahtaya tek tek Şuayb Aleyhisselam kimdir, nedir, kavmi niye işte hile yapmış, yaptığı hile sonucunda başına ne gelmiş. Bunları tek tek öğrenci anlatırım. Bakın arkadaşlar, hile yaparsanız, insanları kandırırsanız, işte para konusunda, maddiyat konusunda, pazarda, taksi. Çünkü bunlar yarın öbür gün esnafta olabilir. Adam ne yapıyor? Geliyor bir ampul değiştiriyor. Normalde o ampul bozuk diye ya da işte bir kombiyi tamir ediyor. Sağlam parçayı ne yapıyor arkadaşlar mesela? Değiştirmiyor. Ne yapıyor? Gidiyor sağlam parçayı değiştiriyor. Yani bu parça sağlam. Şu kalemi seçemedim bir dakika arkadaşlar. Evet, şu parça sağlam mesela kombinin içindeki. Geliyor bunu bilerek değiştiriyor, masraf çıkarıyor. Abi diyor bunu da değiştim diyor. Bunun da bedeli şu kadar diyor. Ne yapıyor? Seni kandırıyor. Al sana hile. Mesela bunu yapmayacaksın. Çocuğa hani temelde değerlendirmek istemiş kazanım burada bu arkadaşlar. Sizler de dersi hani bu şekilde bir nevi mülakata tasarım şeklinde, kurgu şeklinde yapacaksınız. Yani şurası biraz boş arkadaşlar. Burada mesela göstermeye çalışayım. İşte adım adım ne yaptınız? Artık komisyondan içeri girdiniz ve mülakatla ilgili size bu soru geldiğinde ne diyor? Şuayb Aleyhisselam'ın hayatını ana adıyla tanır. Mesela ben girsem bu şekilde yapardım. Şimdi dikkat çekme. Hocam elimde bir resimle, bir fotoğrafla ya da bir tefeli terazi götürebiliyorsam o teraziyle sınıfa girerdim. Çocuklara sordum. Çocuklar bu sizin için ne anlam ifade ediyor? Tek tek fikirlerini alırdım. İşte adalet, adalet tahtaya yazardım. Hak, tahtaya hukuk, doğruluk, dürüstlük, tartı vesaire. Tek tek bunları yazardım arkadaşlar. Bunun gibi dersinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tek tek bütün kazanımları bu şekilde kendiniz daha detaylı bir şekilde yapıp kafanızda bir şablonu oturtup mülakat komisyonuna gittiğinizde bunları daha iyi bir şekilde aktarabilirsiniz arkadaşlar. Yani umarım anlatabilmişimdir. Hani hep soru geliyor hocam mülakatta biz nasıl yapacağız bu işi diye. Arkadaşlar buna benzer olacak diyelim. Çok da uzatmayalım, videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Yine sorusu olan varsa, anlamadığı kısım olan varsa yorum kısmına yazabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli öğretmenler. Kendinize iyi bakın.